Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan G yirmi zirvesi kapanış oturumunda açıklamalarda bulundu. Gazze ve Filistin konusu üzerinde açıklamalarda bulunan Erdoğan, bir basın mensubu tarafından sorulan Ukrayna-Rusya savaşına dair de açıklama yaptı.
Пригласила ближайших соседей России, дружественные нам страны, с которыми нас объединяет.
Mister Prime Minister, thank you for the briefing. Suleiman Rawat from Radio Islam.
Erdoğan, savaşın sona ermesi için çalışmalarına devam edeceklerini, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşeceklerini duyurdu.
Her şeyden önce Zelenski ile geçen hafta Ankara'da bir görüşme yaptığımı söyledim. Yarın da yine telefonla Sayın Putin'le bir görüşmemiz olacak ve bu görüşmelerden sonra bizim malum bir tahıl koridoru gayretimiz vardı. Bu tahıl koridoru gayretimiz bizim aslında barışa giden yolu açmak içindi. Gerek Avrupa gerek Afrika, bütün buralara biz tahıl koridoruyla ulaşalım istedik. Ne yazık ki belli bir yere kadar bu işi başardık ama daha sonra bu devam etmedi. Şimdi yarın yapacağımız görüşmelerde Sayın Putin'den bunu yine rica edeceğim. Bu süreci